Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bütün gün çatılara baktık ama maalesef kuşumuz gelmedi. Geçen videoda izleyenler hatırlayacak, kuşlarımızı kaçırmıştık. üç tane kuşumuz gitti. Yani arkadaşlar on beş bin lira zarardayız. iki tane İstanbul beyazı, bir tane de arka tepe dumanlı. İşte gözükmediler arkadaşlar yani. Bugün sağda solda arkadaşlara falan da sordum ama hiç de gözükmedi. Maalesef kuşlar gitti. Çeken arkadaşlar da, yani çeken insan da, yakalayan insan da artık verir mi vermez mi bilmiyoruz ama Allah'tan umut kesilmez. Şimdi onları böyle, hadi bakalım. Gelin. Kaçın gidin bakalım. Siz de kaçın gidin. on beş bin lira zarardayız arkadaşlar. O kadar emek veriyoruz, büyütüyoruz, besliyoruz. Sonra bir anda çıkıp gidiyorlar. Yapacak bir şey yok. Bu zamana kadar daha bir sürü kuş kaybettik. Daha bundan sonra da kaybedeceğiz yani. Ama hata bizde yani. Daha dikkatli olabilirdik. Biraz daha şey yapabilirdik. Ne derler ona? Yani özen gösterebilirdik. Yani biliyordum böyle olacağını da. Yani bu kadar kolay olması biraz zoruma gitti yani arkadaşlar. Üzüldüm yani. Çünkü ne bileyim, emek veriyoruz, uğraşıyoruz. Hani yıllardır da baktığımız kuşlar. Hani bedavadan gittiler. Ya şuradan yani şöyle şuraya konmuyor yani hayvan. Ama işte dediğim gibi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Giden gidecek. Zarardayız. Hayırlısı olsun. Bundan sonra kalan kuşlara bakacağız. Yani iki tane beyaz gitti ama o beyazlar da büyük bir ihtimal ikisi de dişiydi galiba ya. Dişide sıkıntımız var. Yani kaçan balık büyük olur hesabı. Gerçi söyledik sağda solda komşular arkadaşlara ama bilmiyorum artık haber gelir mi gelmez mi. Atmaca da çok var, atmaca. Şimdi bu kış mevsimi geldi ya. Bu ağaç aralarından falan guguk kumru falan yakalıyorlar. Atmaca da var. Ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi kuş böyle güzel burada kaçmıyor şimdi. Böyle zıplıyor mutluyor ama kaçmıyor. Niye? Kaçmaz çünkü aç. Şimdi karnı doyunca biz bunları böyle besliyoruz. Karnı doyunca gidiyorlar. Yani dışarıda karnını doyurmayacağız yani. İyice şey yapacaklar. Ondan sonra şey e, iyice böyle alıştıracağız böyle. Çok yemlemeyeceğiz dışarıda. Aç olsalardı inerlerdi o kuşlar o gün yani. Ama tok oldukları için yattılar çatıda. Ondan sonra basıp gittiler artık. Ya da karga marga bir şey kovaladı. Aslında arkadaşlar yani yapacak bir şey yok.
Kalan kuşlar bizimdir. Bakalım. Kalanları alıştıracağız. Güzel de bir arka, arka tepe gitti ama ne bileyim arkadaşlar. Hayırlısı olsun, yapacak bir şey yok. Yoklar yani, bugün sağda sola çocuk çocuklara da söyledim ama işe gözükmemişler yani. Konu komşuya da söyledim baksın diye ama yani hiç gözükmedi. Ben diyorum aptalca bir yere kondu onlar. Kedi medi de almış olabilir yani. Pek şeylerdi yani, ne bileyim böyle. Yani atmaca da almış olabilir çünkü beyaz kuşun düşmanı çok oluyor. Bu atmacalar, gökdoğanlar falan beyaz kuşları affetmiyor arkadaşlar. Beyazlar yani gidiyor yani, düşmanı çok. Hayırlısı olsun, yapacak bir şey yok. Böyle böyle alıştıracağız. Yani şimdi bunlar şşt. Bak şimdi mesela bunlar hiç kaçmıyor. Kaçtı. Kaçmıyor dedik, kaçırdık ha. Kaçsınlar, siz de kaçın bakayım. Nereye kadar kaçacaksınız? Gel. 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 Kaçsınlar arkadaşlar. Gel. Ah. Onlar iki tane daha gitti. İki tane de arka tepe dumanlı daha gitti arkadaşlar. Bizim zarar oldu yirmi, yirmi beş milyar. <laughs> Hayırlısı olsun. Kalan kuşlar bizimdir. Allah hiç gözükmüyorlar ha. Neyse ben şu videoyu kapatıp bir bakayım onlara neredelermiş. Zaten moralimiz bozuk. İki tane daha, iki tane daha, üç tane arkadaşlar. Yazık. Ben onlara bakayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Moralimiz bozuldu şimdi gene. Neyse, yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere. Bize destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dur bakayım, belki o tarafa falan kondularsa, inerse minerse yakalarsak çekerim videosunu arkadaşlar.